Merhaba arkadaşlar. Bugünkü lojistik dersimizde lojistikten ziyade lojistiği seçecek olan ya da meslek olarak yapmak isteyecek olan arkadaşlar için kısa ve öz bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Kariyer yapmak isteyen, hani moda tabiriyle diyelim, bir meslek olarak yapabilirim ya da bu işte çalışabilirim ya da bu okula gidebilirim, gitmek isterim diyen arkadaşlara daha kısa kısa, daha öz, böyle daha reel tabii. Bizim genelde derslerimizin amacı o. Kısa ve öz manada bilgiler vermek. Öncelikle tabii lojistik mesleğini yapacak veya seçecek ya da kariyer yapmak isteyen arkadaşlar için lojistik sektörünü şöyle kısa bir taramadan geçirirsek. Öncelikle lojistik sektöründe çalışan sayısı belli değil. Yani kaç kişi çalışıyor? İşte depolarda, taşımacılıkta, işte gümrüklerde vesaire kaç kişinin çalıştığı belli değil. Tamamen tahmini rakamlarla yorumlar yapılıyor. Tahmini bilgilerle yorumlar yapılıyor. Eğer net bilgiler olsaydı daha çok şey yapabilirdik, ya yorumlar yapabilirdik ya da eğitim düzeyi nedir, yabancı dil düzeyi nedir gibi maalesef yeterli bilgilere anket bazında sahip değiliz ya da reel bilgilere sahip değiliz. Bu birincisi. İkincisi, lojistik sektörünün hani anlattığımız zaman hangi problemler var, lojistik sektörü nasıl bir sektör, işte ne kadar maaş alınıyor, nasıl yükseliniyor ya da en son nereye kadar ben yükselebilirim gibi sorulara ben hani cevap vereyim size. Lojistik sektörü en büyük problemlerinden biri tüm Türkiye'de olduğu gibi kurumsal bir sektör değil. Kurumsal bir meslek dalı değil. Hatta şirketlerde, üretici firmalarda olsun lojistik bölümü o firmanın en basit bölümlerinden biri sayılıyordu. Ama şu 5 yıldır falan bakıldı ki lojistikle ilgili giderler ciddi bir kalem tutuyor, ciddi bir para tutuyor. Son zamanlarda hani güzel gelişmeler o bölümün de çok ciddiye alınması gerektiğini fark ettiler. Ama bu yeni. Yani ne kadar sürer, ne kadar ne zamanda düzelir belli değil tabii. Zaten tüm Türkiye'deki şirketlerde veya yani sadece lojistik sektörü değil, tüm sektörlerde böyle bir kurumsal olamama durumu var. Tabii kurumsal olamamaktan kastımız şu. Mesela en basit herkesin problemi olan işte 2 liraya çalışıyorsunuz ama asgari ücretten sigortanız yatıyor. Giriş çıkış saatleriniz belli değil. Ne bileyim özlük haklarınız az. Yani her işi yapıyorsunuz. Bir sürü problem yaşarsınız ki bir de şu vardır ki patronların hani canım sıkıldı ben seni kovuyorum mantığıyla ilgili iki dudak arasında olmak gibi bu sektörde de aynen bu problemler var ve yaşanıyor.
Tabii son zamanlarda dediğim gibi çok yavaş da olsa ilerlemeler var. 3-4 firma böyle bir kurumsal hale geçti. Diğerleri de ne kadar onları örnek alır bilemeyiz. Lojistik sektöründe bazen gittiğimiz seminerlerde olsun ya da bizim yanımıza staj yapmaya gelen arkadaşlara soruyoruz. Nasıl bu mesleği ya da okulu seçtin? Herkesin ama ortak söylediği nokta şu. Geleceğin mesleği diyorlar. İyi para kazanırız düşündük diyorlar ve de devamlılığı olur diye düşündük diyorlar. Ben de şu soruyu soruyorum hemen. Peki bunu size kim söyledi? Yani nereden bu kanıya vardınız? Şimdi tabii bir lise öğrencisi bu takım şeyleri, hayaller kurabilir ama bu kanıya da bir şekilde yönlendirilmesi lazım. Dolayısıyla lisedeki öğretmenlerin yönlendirmeleri, lisedeki öğretmenleri kim yönlendiriyor diye de ayrıca bir soru sormak lazım ki bu da işte son yıllarda habire bir reklam, habire bir böyle havalı bir meslek dalı haline getirilmesi, uçurulması insanlarda ister istemez sanki o bilgisayarların çıktığı dönemleri hatırlatıyor. Yani herkes bilgisayarcı olursa böyle para kazanır, şu şekilde para kazanır, bol para. Bakın bugün geldiğimiz nokta herkes bilgisayarcı. Lojistik sektörüne yönlendirilen arkadaşlar da bu şekilde diye düşünüyorum. Yani reklama dayalı, görsel medya, basın olsun. Bir de tabii şöyle de bir durum oluyor benim anladığım psikolojik olarak. Tırlar çok büyük, uçaklar çok büyük, hele gemiler çok daha büyük olunca kazanılacak para da bunlar gibi falan düşünülüyor ama öyle değil tabii. Yani bunu bu şekilde düşünmemek lazım. Yönlendiren hocalara da buradan hani ayrıca bir not düşmek isterim. Aman hocam bilmeden lütfen yönlendirmeyin. Yani yönlendiriyorsanız da daha akılcı, daha mantıklı ki birazdan söyleyeceğim hani nedir bunda seçici olabilecek bir durum. Şimdi geleceğin mesleği denilmesinin sebebi de işte Türkiye jeopolitik bir durumda, çok önemli bir noktada. Ona kalırsanız tüm ülkeler, yani bu kırıldı. Türkiye jeopolitik bir durumda olabilir ama bu kırıldı. Çünkü roro gemileri, uçak kargoları, deniz yolunun aşırı derecede gelişmesi lojistik sektöründeki bu şeyi kırdı. Jeopolitik pozisyonu kırdı. Yani bir ütopik durum oluyor. Ha, normal olarak gelişiyor. Normal olarak sanayiye bağlı. Sanayi üretim arttıkça, ticaret arttıkça doğal olarak tüm ülkelerde olduğu gibi bizim ülkemizde de lojistik gelişme kaydediyor. Ama bu bir geleceğin sektörü olduğu anlamına gelmiyor. Bu tamamen ütopik, tamamen hayali ki önemli işte bu. Bu reklamların verdiği bir algı bana sorarsanız.
Ki bunun başka bir sebebi de, yani öğrencilerin bu şekilde yönlendirilmesinin bir sebebi de reklamlardan dolayı tabii. Eskiden lojistik bölümlerinde çalışan, şirketlerde çalışan insanlar hakikaten güzel paralar alıyorlardı. Fakat yine dediğim gibi şu 5-6 yıldır, hatta 8 yıla yakın oluyor, düştü. Sebebi herkes okullara yönlendiriliyor, herkes lojistiğe yönlendiriliyor ve arz fazlası var. Yani iş gücünün arz fazlası var. Dolayısıyla da o hayal edilen ya da ne kadar hayal ediliyordu onu bilmiyorum ama o paralar falan, o maaşlar maalesef yok. Dolayısıyla bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani çok hayalci olmamak lazım. Lojistik sektöründe öyle çok paralar kazanılmıyor ya da hani çalışan açısından söylüyorum. Ya da çok paralar ödenmiyor. Bir üçüncüsü ise ikame edilebilirlik fazla. Yani sizin yerinize aynı işi yapabilecek başka arkadaşınız oluyor. Aynı okuldan mezun olmuş oluyor ve bu ciddi bir sıkıntı. Ha, bu reklamlar bunu getirdi yalnız. Yani bu reklamları bunlar getirdi. Tabii reklamlar yapılınca arabacı araba satacak, işte gemici gemi satacak, ne bileyim buna benzer. Yani herkesin işine yarıyor. Bir tek işe yaramayan çalışana yaramıyor. Yani bu reklamlar, bunu da göz ardı etmemenizi size özellikle tavsiye ederim. Ha, her zaman ilginç soru demeyelim ama merak edilen en önemli soru, kaç para maaş alırız sorusu var ki bu hemen söyleyeyim ben. İlk başlayan arkadaşlar öyle hayal kurmasınlar ya da üniversitedeki hocalarımızın yönlendirmeleri, herkes sizi bekliyor şirketlerde diye bir pozisyon yok. Asgari ücretten bahsediyorlar. Ki ben çok çalışan arkadaş biliyorum ki bunlar çok büyük firmalarda çalışıyorlar ve asgari ücret paralarla ilk başlangıç oluyor. İşte 5 yıllık tecrübe hani edinmiş arkadaşlar bir 500 ile 2000 lira arasında maaş alıyorlar. Bunlar reel olanlar yalnız. O kariyer sitelerinde olan veya uçurulan şeyler değil, reel olanlar. Hatta şöyle daha bir örnek verirsem daha da mantıklı olur. 50 tırı olan bir şirkette genel müdürlük yapan bir kişi 8.000 lira civarında para alıyor. Dahası yok. Ha, büyük firmalar, yani 10 tane büyük firmayı baz alamayız tabii bunları konuşurken. Dolayısıyla da reel fiyatlar bunlar. Yani bunun hayalleri biraz aşmak lazım. Tabii lojistiğin güzel bir tarafı şudur. Çok hareketlidir. Çok seri hareket edilir. Çok seri karar verilir. Ve çok organizedir. Çok komplike bir sistemdir. Yani mesela bir yıl lojistik şirketinde çalışmış olsanız oradaki organizasyonu gördüğünüz zaman sadece Türkiye içinde değil, sadece depoda değil, sadece uluslararasında değil.
Komplike bir sistem vardır. Yani bir iş başlar ve biter. Güzel bir organizasyondur. Ve çok zevklidir. Ama aynı zamanda çok streslidir. Bu da artı bir şeyidir, farkıdır. Bu sektörün bir özelliğidir. Sürekli stres vardır. Çünkü zamanla yarışılır. Lojistiğin bir özelliği de budur. Organizasyon ve zaman. Dolayısıyla streslidir ama hareketlidir. Efendim, dünyanın her yerinden haber <laughs> alabilirsiniz. Yani haberlerde izlediğinizi bir nakliyatçı arkadaşınız size Skype'den yazıyordur. Burada böyle oldu diye. Çok komiğinize gidebilir. Çok fazla miktarda insanlarla tanışırsınız. Çok fazla miktarda uluslararası insanlarla konuşabilirsiniz. Yani çok hareketli, çok canlı ve çok dediğim gibi stresli ve biraz da yorucudur. Sektörün böyle bir özelliği var. Diyelim ki siz böyle bir okula, hani lojistik bölümüne gitmeye karar verdiniz. İşte değerlendirdiniz, sordunuz, soruşturdunuz. İşte oraya gideceksiniz ama nerede çalışabilirsiniz? Bu da önemli. Hangi şirketlerde ya da hangi sektörlerde çalışabilirsiniz? Şimdi işte lojistik nasıl ilerler ya da nasıl bir fark olur dersek burada bu düğüm ortaya çıkıyor. 15-20 yıl sonra daha sistemli, daha böyle organize, daha kurumsal, küçük bile olsa kurumsal şirketler haline döndüğü zaman her yerde, yani üretici firmalarda, fabrikalarda, lojistik şirketlerinde, işte sayın ki taşımanın olduğu her yerde, taşıma deyince de ekonomik anlam ifade eden taşımanın olduğu her yerde iş bulmanız mümkün. Ki bir özellik daha bu önemli çünkü lojistikle ilgili giderleri fark eden şirketler işte 3-4 yıldır buna eğilmeye başladılar. Yani az daha bilen adam, bu işi organize edebilen adam. Eskiden şöyle denirdi ya, kimi koysan yapabilir. Öyle bir şey yok. Yani bu şey değil, hamal pazarı değil. Öyle bir mantık vardı. Bu kırıldı çünkü ciddi bir para gidişi var. Masraf var. Dolayısıyla da bu kırıldı. Bu kırılmaya da devam edecek. Yani iyi yönde bir ilerleme var. Çalışabileceğiniz alanlar bunlar. Yani limanlarından tutun da üretici, tüketici, distribütör, efendim tüm bu alanlarda çalışabilirsiniz. <clears throat> Diyelim ki, bu arada şu soruyu da insanlar sormalılar. Ben bu okuldan mezun oldum, kendi işimi yapabilir miyim? Burada biraz sıkıntı var. Ciddi lisans ücretleri var artık. Şu an 400 milyar civarında uluslararası bir organizasyon. Ben tır almayayım ama forwarding dediğimiz bir olay var. Bunu yapayım, yani bir organizasyon işi yapayım derseniz 400 milyar civarında nakit bir parayı Ulaştırma Bakanlığı ödemeniz lazım. Ya da ben tır alayım. En basit bir tır şu an 110 bin avro.
Çekicisi ve trailer ile beraber. Ya da ben bir gemi alayım. En küçük gemisi 1 milyon dolardan başlıyor. Yani ben bunu kendim yapabilirim. Ya da bir eczacı gibi olurum. İşte bir şey gibi, diş hekimi gibi olurum gibi, maalesef öyle bir durum olamıyor. Ciddi bir sermaye istiyor. Bunu da ayrı bir köşeye not edin. Önemli. Şimdi farz edelim ki siz karar verdiniz, işte büyük bir heyecanla lojistik bölümünü seçtiniz ve okula gittiniz. Zaten okuldaki arkadaşlara da ben şu tavsiyeyi yapıyorum. Bizim Türkiye'de en büyük yine problem işte sektörlerdeki gibi üniversitede oraya hani ilk iki sene öğrenciler zaten bir türlü adapte olamazlar. Sanki gezmeye gitmiş bir hava vardır. Hani bunu da ne kadar tavsiye etseler de bize de aynısını yapmışlardı. Biz de dinlememiştik. Şimdi kimse dinlemiyor ama ben kısa kısa hani okulda ne, nasıl takip edeyim, nasıl yapayım filan diye soran olursa da, çünkü genel stajyer arkadaşlardan onu anlıyoruz. Staj yapmadan defterimi doldurur musunuz, imza atar mısınız gibi sorular soruyorlar. Ha ben doldurmuyorum kesinlikle. İmza da atmıyorum. Çünkü staj bile sizin için çok önemli. Bir organizasyon ya da insanlar ne konuşuyorlar, telefonda ne söylüyorlar, hani bir sistemi görmek bile çok önemli. Dolayısıyla stajınızı yapmanızı özellikle ve özellikle bir lojistik şirketinde tavsiye ederim. İkincisi, okulda gösterilen teorik dersler çok önemlidir. Bunu öğrenciler ilk zaman anlayamazlar. Zevk olsun diye dinleyin. Yani zevk olsun diye bunları takip etmenizi özellikle tavsiye ederim. İkincisi, üçüncüsü daha doğrusu en önemlisi şu an olmazsa olmazı lojistiğin yabancı dil. Yani siz bir yabancı dil bilmiyorsanız, hatta ikinci bir yabancı dil öğrenmiyorsanız ömrünüz boyunca alacağınız para, yani deyin ki işte bugünkü şartlarda 1,5-2 lira arası. Dahası yok. Bu önemli. Bakın bunu şöyle de yapayım da dikkatinizi çeksin. Parantez içinde değil, tırnak içinde kesinlikle dil öğrenmelisiniz. Diliniz yoksa zaten bir şeysiniz. Yani Avrupa'daki adamla nasıl konuşacaksınız? Herhalde işaret dili olmuyor. Dolayısıyla dil öğrenmek bir zorunluluk. Olmazsa olmazı bu işin. Hele bugünlerde. Kesinlikle. Buna yardımcı olarak yani lojistiğin içerisinde dış ticaret konuları geçiyor, işletme konuları geçiyor, pazarlama dersleri var. Bakın bunlar teorik bilgileri ne kadar güzel öğrenirseniz, hatta mesleki derslerinizi ne kadar teorik de hocaları dinlerseniz ki pratik anlama gittiğiniz zaman bunları uygulamak çok kolay olur. Başarılı insanların aslında şeyleri budur, etkileri budur. Yani çabuk öğrenmeleri ve yapmalarının sebebi budur.
Okuldan diyelim ki mezun oldunuz, yani seçtiniz, okula gittiniz, hatta iyi de dersleri takip ettiniz, okuldan mezun oldunuz. Yine burada bir tırnak içinde hocalarımıza söylemek istiyorum. Kimse hiçbir öğrenciyi dışarıda beklemiyor. Yani koşsun gelsin bize bir lojistikçi ya da makine mühendisi olsun, doktor olsun kimse beklemiyor artık. Çünkü ülkemizin şartlarında arz fazlası var. Emek arzının fazlası var. Dolayısıyla benim tavsiyem şu oluyor arkadaşlara. İlk zaman maaşa falan bakmadan şöyle orta halli öğrenebileceğiniz güzel bir şirket bulabilirseniz, yani ben işte maaşım güzel olsun, onu beğenmeyeyim, bunu beğenmeyeyim, işte şunu isterim. Yani hayaller kuruyoruz hepimiz mezun olmadan. Bir odam olsun, işte hatta benim bir yemekçim olsun, çaycım olsun. Efendim yani öyle hayaller kuruyor. Bunlar boş. Dolayısıyla da hani bu söylediklerimiz reel. Sinirlenmek de bu arada serbest. Herkes kızabilir. <laughs> Ayrıca bunu da söyleyelim ki bazı arkadaşlar hani aa falan derler. Demek serbest. Dolayısıyla ilk etapta böyle bir başlangıç. Yani zaten kimse okula para vermiyor. Sizin tecrübeleriniz para. Bunlar da kolay olmuyor. İlk zaman bir mutlaka zaman geçirmeden tabii belli bir işe başlayıp orada yavaş yavaş öğrenip ki küçük yerlerde daha çok öğrenilir ama küçük şirketlerde, küçük şirketleri diğer büyük şirketler pek kale almıyorlar. Hani referans bazında ben filan yerde çalıştım diyorsun, burun kıvırıyorlar ama bana sorarsanız hiç fark etmez. İlk 1-2 sene, 3 sene hatta bunu gözden çıkartın. Hatta şunu yapın. Mümkün olduğu kadar teorilerinizi işte gemicilik sektöründeyseniz gemilere gidin, yollara gidin, limanlara gidin, gümrüklere gidin, efendim işte tırlarla yollara gidin. Yani eğer tabii seyahat edin demiyorum. Yani oralara gidip nasıl sistem işliyor, kapılara gidin. Ki böyle yaparsanız zaten 3 sene sonra ciddi bir bilgi birikimi, ondan sonra portföyünüzü oluşturabilirsiniz. Ki bu da portföy oluşturmak zaten işte esas işin özü bu oluyor. Hani daha da uzatmayalım, daha da sıkmayalım sizi. Bu parantez içinde demeyelim de tırnak içinde gösterdiğimiz, hatta paranteze de alalım. Bu konulara dikkat ederek bu mesleği seçiyorum, bana uygundur. Efendim ben bunu yapabilirim, çok da güzele benziyor derseniz yabancı dil öğrenerek hani ortalama bir düzeyde paralar, ha güzel yabancı diliniz olursa tabii güzel paralar da kazanabilirsiniz. Söyleyeceğimiz en azından belki faydası olur diye anlatıyoruz bütün bunları. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Karar verecekseniz de hayırlı olmasını diliyorum. Tabii kararsız kalmamak en güzeli.